Değerli Uzunözlüler, köy azamız hem de köy muhabirimiz Sayın Bayram Elibol Bey ile birlikteyiz. Bu karda kışta yola devam diyoruz ve şu anda kendisinden bir röportaj alacağız. Evet Bayram Bey, nasıl hava şartları?
Vallahi hocam sizin de gördüğünüz gibi dün akşamdan beri Rabbim bol bir yağış verdi. Gerçekten yani sevinçte ne diyeceğimizi bilemiyoruz. Buradan da bu müjdeyi köylülerimize verelim.
Evet.
Şu anda sizin de gördüğünüz gibi kar yaklaşık yarım metrenin üzerinde. Son süratle devam ediyor inşallah. İlerleyen saatlerde böyle olursa tabii 1 metre falan olacak inşallah. Burada
Peki yolların durumu nedir?
vallahi şu andaki köy yollarımız tamamen kapandı, kapanacak vaziyette yani. Bu saatten sonra herhangi bir araç işlemez diye düşünüyoruz.
Evet.
Çünkü fırtına sizin de gördüğünüz gibi çok sert. Ve Rabbim bol yağışlar versin.
Evet.
Köyümüz için, memleketimiz için hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Köy vatandaşımız malların sulamada herhangi bir sıkıntı çekiyor mu? Nasıl yani durumları?
Evet, ilk başlarda vardı.
Onu da bir kısaca bilgi alalım.
İlk başlarda vardı ama o su sıkıntımız inşallah işte bu yağışlarla birlikte o sıkıntıları aşıyoruz. Rabbime nimetlerine şükürler olsun.
Amin.
İnşallah bunun sayesinde bu karla açılmayan sularımız da açılacak ve istediğimiz yağışa ulaşacağız yani.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederiz.
Evet, buradan da bizi izleyen dostlarımıza hepsine saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Uzunöz Haber'i takip etmeye devam edin. En güzel haberlerle, en güzel videolarla sizlerleyiz. Ve son dakika haberleriyle sizlerle olacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Saygılar, selamlar.
Teşekkür ederiz.